Evet, merhabalar. Bir tavan vantilatörü almıştık. Yani çok iyi bilinen bir marka değil. Dedik hani fiyat performans üründür belki. Birkaç yorum okuduk. Onda da olumluydu yorumlar. Alalım dedik. Şimdi aldık. Kargoda biraz eğmişler. Şu uçlarını hala belli gözükmez sanırım burada. Tabii biz bunu taktık. Sonra düzeltmeye çalıştık falan. Biraz ister istemez eğrilik kaldı. Bu defa işte başlarda pek rüzgar vermedi. Biz dış ortama taktık. Acaba bu eğrilikten mi falan filan derken düzeltirken artık iyice yavaş dönmeye başladı. Yani bildiğiniz 5. seviyede bir gibi dönüyordu. İnternetten çarelerini aramaya başladık. Kondansatör değişimi diyorlardı. İşte kondansatörü değiştirmeye karar verdik falan. Çünkü hani iade falan demeyin. Üzerinden bayağı süre geçmişti. Taktık, monte ettik diyene kadar. Şöyle bir şey keşfettik. Bayağı araştırdıktan sonra bir yazı gördüm. Yazıda vantilatörün kanatları eğri olursa, yani dengesiz olursa da yavaş döneceği yazıyordu. Artık önce şeyi söktük. Düğmemizi söküp direkt bağladık. Şuradan göstereyim size. Düğmeyi söküp düz bağladık. Yine yavaş döndü. Yani acaba önce şu düğmeye kontrol mekanizmasına suç bulmuştuk. Yine yavaş döndü. Bu defa çare artık onların dediği gibi pervanelerde kaldı. O da olmasa kondansatörleri değiştirecektik. Pervaneleri düzelttik. Harbiden sonuç şaşırtıcı. Bakın şimdi artık hiç dönmeyen şey artık uçak gibi dönüyor. Yani şu an 5. kademede ve kamerada nasıl çıkar bilmiyorum. Çok güzel ve hızlı dönüyor. Kamerada pek öyle gözükmüyor ama. Evet. Yani sorunun çözümünü hemen kondansatör demeyin. Bunu da bir deneyin derim. En azından basit çözüm, dengesiz olmasın. Ayrıca eskiden çok sallanıyordu vantilatör. Kanatları düzeltince sallanma neredeyse sıfıra indi. Tabii orijinal gibi yapamadık sanırım ama neredeyse sıfıra indi. Evet, görüşmek üzere.